Ne sensiz oluyor, ne seninle sözü tam bizi anlatıyor yaralı orkidem. Yaklaşsak korkuyoruz yarınımızdan. Sakınıyorum seni, incitirim diye.
Jandarmalar beni
Bir set örüp uzaklaşıyorum senden. Sen de yapıyorsun aynısını.
gözyaşları değirmeni
Biz bize her şeyiz ama üzersek istemeden gözlerimizi. Hiçbir şeyiz. Ne kopmak istiyoruz, ne sarılmak.
gözyaşları döndü
Dönüp dolaşıp buluşuyor ellerimiz bir çay bardağında.
döndü.
İtirafa gerek yok. Beceremedim ne silmeyi, ne de senden gidebilmeyi.
Bana seni bana vermez,
Gidemiyorum, affet cüretimi.
korkarım
İlla mısralarda gezdireceğim seni. İçimden söküp atamadığım gibi.
Yasemen öldü.
Biz limanız biz bize.
Korkarım
Gözlerin geliyor vatan toprağına bakar gibi. Karşında buluyorsun beni. Ne sen gitmek istiyorsun çay içtiğimiz masadan, ne de ben. Mesafe koymak için dostuz bahanesi türetip az uzaklaşıyoruz ama yapamıyoruz el gibi. Biz bize el değiliz zaten. Sanırım haberimiz yok yüreğimizden. Biz iki yasaklı gibi sevdalıyız.
Yazı yazdım
Ne senin kalbine misafir oluyor başka gözler, ne de sokağımda hitap ediyor yüreğime yat diller.
gerçekten.